Selamünaleyküm gönül dostlarım. Bugün anlatacağım hikaye sizi çok duygulandıracak, belki sinirlendirecek ama gerçekten iyi bir ders çıkartmanızı sağlayacak. Bazen bir kaynana gelinine şeytan kesilir ve bazen masum bir kızın çektiği acı dağları taşıtır. İftira atmanın ne demek olduğunu göreceksiniz. Yalnızlığın nasıl bir imtihan olduğunu göreceksiniz. Konya'nın küçük bir ilçesinde Selma adında bir kız vardı. 21 yaşındaydı. Güzel, sessiz, uysal bir kızdı. Ailesi fakirdi ama namusluydu. Selma her zaman evde kalırdı. Dışarı pek çıkmazdı. Annesine yardım ederdi. Dikiş dikerdi. Namazını kılıp dua ederdi. Selma 21 yaşına geldiğinde ailesi ona bir damat buldu. Murat adında bir adamdı. 29 yaşındaydı. İnşaatta ustabaşıydı, iyi para kazanıyordu. Zengin sayılmazdı ama rahat bir hayatı vardı. Selma'yı beğenmişti, ailesine söylemişti. Düğün yapıldı. Selma evlendi. Ama Murat'ın annesinin evine gitti. Kaynana Huriye Hanım adında bir kadındı. 60 yaşındaydı. Sert bir kadındı. Dul kalmıştı yıllar önce. Oğlu Murat'ı tek başına büyütmüştü. Ona çok düşkündü. İlk gün Huriye Hanım Selma'yı süzdü. "Bak bana" dedi. "Sen bu eve gelin olarak geldin. Ama unutma, bu ev benim evim. Ben buranın hanımıyım. Sen sadece oğlumun karısısın. Anladın mı?" Selma başını eğdi. "Anladım Huriye Hanım" dedi. Kaynana devam etti. "İyi" dedi. "Yarın sabah erkenden kalkacaksın. Kahvaltı hazırlayacaksın. Temizlik yapacaksın. Bu evde tembel gelinlere yer yok." Ertesi sabah Selma 6'da kalktı. Mutfağa gitti. Kahvaltı hazırladı. Sofrayı kurdu. Huriye Hanım geldi. Baktı, "Çay soğuk" dedi. "Bir çay yapmayı bile beceremiyor musun? Git bunun yenisini getir bana." Selma şaşırdı. Çay kaynamıştı az önce. Ama ses çıkarmadı. "Özür dilerim" dedi. "Hemen yenisini yapıyorum." Günler geçti. Selma her gün erken kalkıyordu. Temizlik yapıyordu. Yemek pişiriyordu. Kocası Murat'a hizmet ediyordu. Ama Huriye Hanım hiç memnun olmuyordu. Sürekli kusur buluyordu. Bu yemek tuzsuz diyordu. Bu elbise düzgün ütülenmemiş diyordu. Muratsa hiç karışmıyordu. Annem ne diyorsa o doğrudur diyordu. Sen yanlış yapıyorsundur diyordu Selma'ya. Ama Selma susuyordu. Geceleri herkes yattıktan sonra dua ediyordu.
Allah'ım diyordu. Kaynanam bana neden sürekli eziyet ediyor? Ben ona kötü bir şey yapmadım diyordu. Ama sabah yine kalkıp çalışıyordu. 3 ay geçti. Selma hamile kaldı. Çok mutlu oldu. Murat'a söyledi. Murat da çok sevindi. Anne olacağım dedi kaynanasına. Huriye Hanım soğuk baktı. Gördük dedi. Selma'ya gidip hamile olmak hizmet etmeyeceğin anlamına gelmez. Kalk işine devam et. Selma hamileyken de çalıştı. Bulantıları vardı ama şikayet edemedi. Karnı büyüdükçe işleri zorlaştı ama yapacak bir şey yoktu. Huriye Hanım merhamet etmiyordu. Bir gün Selma merdivenleri silerken ayağa kayıp düştü. Karnını korumaya çalıştı. Çok korktu. Kaynanası Huriye Hanım geldi ve düştüğünü gördü. Ama ona acımadı. Daha dikkatli ol dedi. O bebek senden daha önemli. Yardım etmedi. Sadece baktı ve gitti. 9 ay çok zor geçti. Ama Selma doğurdu. Sağlıklı bir erkek bebek. Murat çok sevindi. Oğlum dedi, beni baba yaptın. Huriye Hanım da sevindi. Erkek torun oldu dedi. Sonunda soyumuz devam edecek. Ama Selma'nın da eziyeti devam edecekti. Bebeğin adı Yusuf oldu. Selma onu çok sevdi. Emzirdi, baktı, öptü. Oğlum dedi, sen benim her şeyimsin. Ama Huriye Hanım hep araya girdi. Sen bebekle fazla vakit geçirme dedi. İşini yap. Bebeğe ben bakarım. Selma üzüldü ama yapacak bir şey yoktu. Yusuf 6 aylıkken korkunç bir şey oldu. Bir gece Yusuf çok ağladı. Selma uyandı. Koştu yanına. Ateşi çok yüksekti. Hastalanmıştı. Selma korktu. Murat'a seslendi. Yusuf hasta. Hemen hastaneye gitmeliyiz. Murat uyandı. Ateşini ölçtüler. 40 derece. Hemen hastaneye gittiler. Doktor muayene etti. Ağır bir enfeksiyon dedi. Yatırmalıyız. Bebek 3 gün hastanede kaldı. Selma hiç yanından ayrılmadı. Murat işe gitti geldi. Huriye Hanım evde kaldı. Yusuf iyileşti. Eve döndüler. Ama Huriye Hanım'ın yüzü değişikti. Soğuktu. Selma'ya garip garip bakıyordu. Bir şeyler dönüyordu kafasında. 2 hafta sonra Huriye Hanım komşularını eve çağırdı. 3 kadın geldi. Oturup çay içtiler. Huriye Hanım fısıldamaya başladı. Biliyor musunuz dedi. Benim gelinim çok garip. Yusuf hastalandığında çok tuhaf davrandı. Komşular merak etti. Nasıl yani dediler. Huriye Hanım yaklaştı. Ben size bir şey söyleyeceğim dedi. Ama kimseye söylemeyin. Komşular söz verdi. Huriye Hanım devam etti. Bence Selma Yusuf'u bilerek hasta etti.
Kadınlar şok oldu. Ne diyorsun Huriye Hanım dediler. Huriye Hanım başını salladı. Evet dedi. Ben gördüm. Soğuk havada bebeği az giyindirdi. Pencereyi açık bıraktı. Kasıtlı yaptı. O bebeği sevmiyor, hatta onu kıskanıyor, dedi. Komşular inanamadı. Ama niye yapsın ki dediler. Huriye Hanım omuz silkti. Bilmem dedi. Belki kötü niyetli, belki içinde şeytan var. Ben ona güvenmiyorum artık. O gün dedikodu başladı. Komşular başka komşulara söyledi. Onlar başkalarına söyledi. Bir hafta içinde tüm mahalle bildi. Selma'nın bebeğine kötülük yaptığını söylediler. Selma bundan habersizdi. Evde her şeyden habersiz çalışıyordu. Bebeğine bakıyordu. Dışarı çıkmıyordu zaten. Bir gün bakkaldan ekmek almaya gitti. Bakkal ona nefretle baktı. Parası üstünü verirken uzaktan attı. Selma şaşırdı. Bir şey mi oldu dedi. Bakkal cevap vermedi. Selma evine döndü. Komşusu Ayşe Hanım balkonda duruyordu. Selma'yı gördü. Hemen içeri girdi. Kapıyı kapattı. Selma anlamadı. Ne oluyor diye düşündü. Akşam Murat eve geldi. Yüzü asıktı. Selma ne oldu dedi. Murat baktı ona. Bugün işte adamlar garip şeyler söyledi dedi. Sen Yusuf'u bilerek mi hasta ettin? Selma dondu kaldı. Ne diyorsun sen dedi. Murat tekrarladı. Mahallede dedikodu var. Sen bebeği kasıtlı hasta etmişsin. Annem söylemiş. Selma'nın dünyası yıkıldı. Hayır dedi. Bu yalan. Ben asla yapmam. İnsan evladına bunu nasıl yapabilir? Murat kararsızdı. Ama annem niye yalan söylesin ki dedi. Selma ağlamaya başladı. Çünkü o beni sevmiyor dedi. Bana kötülük etmek istiyor. Yalan söylüyor. Huriye Hanım içeri girdi. Ne oluyor burada dedi. Murat, anne sen Selma'nın Yusuf'u hasta ettiğini mi söyledin dedi. Huriye Hanım başını salladı. Evet oğlum dedi. Ben gördüm. Soğukta bebeği az giydirdi. Pencereyi açtı, kasıtlı yaptı. Selma bağırdı. Yalan söylüyorsun. Ben asla yapmadım. Huriye Hanım soğuk baktı. Sen yalancısın dedi. Ben kendi gözlerimle gördüm. Murat şaşkındı. Kime inanacağını bilmiyordu. O gece korkunç bir karar verildi. Huriye Hanım, oğlum dedi. Bu kadın tehlikeli. Belki Yusuf'a daha fazla zarar verir. Onu bu evde tutamayız.
Murat tereddüt etti. Ama nereye gönderelim dedi. Huriye Hanım cevap verdi. Babasının evine ya da sokağa. Ama burada kalamaz. Yusuf'a zarar verir. Murat düşündü. Eğer annem haklıysa oğlum tehlikede diye düşündü. Tamam dedi. Selma bu evden gidecek. Sabah Selma'ya söylediler. Sen artık bu evde kalmayacaksın dediler. Selma çığlık attı, hayır dedi. Ben masumum. Yalan bu. Ama kimse dinlemedi. Huriye Hanım eşyalarını bir çantaya koydu. Hadi git buradan dedi. Bir daha dönme. Selma Yusuf'u görmek istedi. Oğlumu bırakamam dedi. Huriye Hanım izin vermedi. O bizim torunumuz dedi. Sen ona zarar veriyorsun. Gidemezsin yanına. Selma yalvardı. Lütfen dedi. Ben anneyim. Ama kapı yüzüne kapandı. Selma sokağa atıldı. Elinde çanta, yüreğinde acı. Hiçbir yeri yoktu. Babasının evine gidemezdi. Onlar da fakirdi. Yük olmak istemiyordu. İşte o gün başladı Selma'nın gerçek imtihanı. İftiraya uğramış, evinden atılmış, oğlundan koparılmış. Ama Allah yanındaydı ve bir gün adalet yerini bulacaktı. Selma sokakta kaldı. İlk gece bir caminin avlusuna sığındı. Taş zemin, soğuk duvarlar, uyuyamadı. Sadece ağladı. Oğlum dedi. Yusuf'um, seni çok özledim. Allah'ım dedi. Ben ne yaptım? Niye bana iftira attılar? Ama sen biliyorsun gerçeği. Lütfen bana yardım et. Sabah oldu. Selma kalktı, nereye gideceğini bilmiyordu. Sokaklarda yürüdü. İnsanlar ona garip garip baktı. Bazıları tanıdı. O Murat'ın karısı değil mi dediler. Bebeğine kötülük yapan, uzak durun ondan dediler. Selma bu sözleri duydu. Kalbi parçalandı. Ama yapacak bir şey yoktu. Yürümeye devam etti. Bir parkın kenarına oturdu. Saatlerce oturdu. Düşündü, ne yapacağım diye. Akşam oldu, aç kaldı. Bir lokantanın yanına gitti. Çöplere baktı. Artık yemek buldu. Midesine dokunmadı ama yedi. Başka çaresi yoktu. O gece yine cami avlusunda yattı. Çok soğuktu. Battaniyesi bile yoktu. Titreye titreye sabahı bekledi. Günler geçti. Selma hayatta kalmaya çalışıyordu. Bazen dilendi. Ama insanlar ona soğuk bakıyordu. Sen o kötü kadın değil misin diyorlardı. Bebeğine zarar veren. Git buradan diyorlardı.
Selma hiç cevap vermedi. Sadece uzaklaştı. Bir hafta sonra otobüse binip başka bir ilçeye gitti. Belki orada kimse tanımaz diye düşündü. Yeni bir yer, yeni insanlar. Belki bir iş bulabilirim dedi. Ama orada da kolay olmadı. İş aradı. Ama kimse almadı. Referansın var mı dediler. Nerede çalıştın dediler. Selma hiçbir yerde dedi. Ev kadınıydım. Olmaz dediler. Tecrübe lazım. Burada çalışamazsın. Selma çaresiz kaldı. Sokaklarda yaşamaya devam etti. 2 hafta geçti. Çok zayıfladı. Cildi soldu. Gözlerinin altı morarttı ama hala ayaktaydı. Çünkü umudunu kesmemişti. Bir gün Yusuf'u göreceğim diye düşünüyordu. Bir gün pazar yerinde duruyordu. Tezgahların önünden geçiyordu. Bir yaşlı kadın gördü onu. Kadın sebze satıyordu. Selma'ya baktı. Kızım dedi. İyi misin? Çok solgun görünüyorsun. Selma şaşırdı. Birileri ona nasıl olduğunu soruyordu ilk kez. İyiyim teyze dedi. Kadın inanmadı. Aç mısın? Selma utandı. Evet dedi. Kadın tezgahından bir domates aldı. Bir salatalık aldı. Al dedi. Ye bunları. Selma aldı. Çok teşekkür ederim dedi. Kadın gülümsedi. Allah rızası için dedi. Sen zor durumdasın belli. Selma ağlamaya başladı. Evet dedi. Çok zor durumdayım. Kadın ona hikayesini sordu. Selma anlattı. İftiraya uğradım dedi. Oğlumdan ayırdılar. Evden kovdular. Kadın üzüldü. Çok yazık dedi. Ama sabret kızım. Allah her şeyi görüyor. Adalet mutlaka yerini bulacak dedi. Selma başını salladı. İnşallah dedi. Kadın bak dedi. Sana bir şey söyleyeceğim. Pazarın sonunda tezgahları topluyoruz. Yere dökülen sebzeler oluyor, sen gel al onları. Kimse bir şey demez. En azından aç kalmazsın. Selma teşekkür etti. Çok iyisiniz dedi. Kadın, hayır kızım dedi. Ben sadece Allah'ın emrini yapıyorum. Zorda olana yardım etmek gerek. O günden sonra Selma her pazar pazara gitti. Döküntü sebzeleri topladı. Yedi. Biraz güçlendi. Ama hayatı hala çok zordu. Geceleri sokaklarda uyuyordu. Yağmur yağdığında sığınacak bir yer arıyordu. Soğukta çok üşüyordu ama dayanıyordu. Biliyordu ki Allah'ın adaleti tecelli edecekti. Sadece zamanını bekliyordu.
Aylar geçti. Selma artık farklı bir insandı. Saçları uzamıştı. Yüzü çizgilerle dolmuştu. Ama gözlerinde hala bir umut vardı. Her gece dua ediyordu. Allah'ım dedi. Benim Yusuf'um nasıl? Sağlıklı mı? Mutlu mu? Lütfen onu koru. Bir gün beni ona kavuştur. Bu sırada Huriye Hanım'ın evinde işler değişmeye başlamıştı. Yusuf 2 yaşına gelmişti. Konuşmaya başlamıştı. Anne nerede diye soruyordu. Huriye Hanım, annen öldü diyordu. Sen bebekken öldü. Yusuf üzülüyordu. Annesinin eksikliğini yaşıyordu. Murat da vicdan azabı çekmeye başlamıştı. Belki hata yaptık diye düşünüyordu. Belki Selma masumdu. Annesine sordu. Anne dedi. Sen gerçekten gördün mü Selma'nın Yusuf'a kötülük yaptığını? Huriye Hanım tereddüt etmeden, evet, gördüm dedi. Murat şüphelendi ama bir şey diyemedi. Çünkü annesine inanıyordu. Bir gün Yusuf çok hastalandı. Yine yüksek ateş, yine hastane. Ama bu sefer daha ciddi. Akciğer enfeksiyonu. Doktor bu çocuğa kim bakıyor dedi. Dikkatli olmanız gerekiyor, durumu hiç iyi değil. Huriye Hanım şok oldu. Ben çok dikkatli bakıyorum dedi. Doktor hayır dedi. Bu çocuk hiç iyi durumda değil. Beslenmesi yetersiz. Bağışıklık sistemi zayıf. Daha iyi bakmanız gerek. Murat çok korktu. Durum ciddi mi dedi. Doktor evet dedi. Tedavi edeceğiz ama siz de dikkatli olacaksınız. Yusuf 10 gün hastanede kaldı. Murat hep yanındaydı. Huriye Hanım da gelip gidiyordu. Ama içi rahatsızdı. Belki ben iyi bakamıyorum diye düşünmeye başladı. Yusuf iyileşti. Ama zayıftı, solgundu. Murat fark etti. Oğlum eskisi gibi değil dedi. Neşesi yok, gülmüyor. Huriye Hanım büyüyor işte dedi. Çocuklar böyle olur. Ama Murat ikna olmadı. Bir gün eski bir komşuyla karşılaştı. Komşu Murat dedi. Selma'yı gördüm geçen gün. Başka ilçede. Sokakta yaşıyormuş. Çok kötü durumda. Murat kalbi sıkıştı. Nerede dedi. Komşu anlattı. Murat o gece eve geldi. Annesiyle konuştu. Anne dedi. Selma sokakta yaşıyormuş. Belki hata yaptık. Belki onu geri çağırmalıyız. Huriye Hanım öfkelendi. Asla dedi. O kadın tehlikeli. Yusuf'a zarar verdi. Murat, ama kanıtın var mı dedi. Gerçekten gördün mü? Huriye Hanım sustu, uzun bir sessizlik oldu. Sonra başını eğdi. Hayır dedi, görmedim. Murat inanamadı. Ne diyorsun sen dedi.
Huriye Hanım ağlamaya başladı. Ben yalan söyledim dedi. Selma hiçbir şey yapmadı. Ben sadece kıskandım onu. Oğlumun sevgisini çaldığını düşündüm. Ondan kurtulmak istedim. İftira attım. Murat çıldırdı. Sen ne yaptın dedi. Sen masum bir kadını sokağa mı attın? Huriye Hanım ağlıyordu. Pişmanım dedi. Çok pişmanım. Ama artık çok geç. Murat, hayır dedi. Geç değil. Onu bulacağım, geri getireceğim. O Yusuf'un annesi. O benim karım. Sen çok kötü bir şey yaptın. Ertesi gün Murat Selma'yı aramaya çıktı. Komşunun tarif ettiği ilçeye gitti. Sokaklarda dolaştı, pazara gitti. Selma'yı gören var mı diye sordu. Sebze satan yaşlı kadın, evet dedi. O kız buraya gelir. Akşamları cami avlusunda uyur. Murat akşamı bekledi. Cami avlusuna gitti. Gördü Selma'yı. Bir köşede oturuyordu. Çok zayıflamıştı. Kıyafetleri eskiydi. Saçları dağınıktı ama yüzünde huzur vardı. Dua ediyordu. Murat yaklaştı. Selma dedi. Selma başını kaldırdı. Gördü Murat'ı. Şok oldu. Sen misin dedi. Murat başını eğdi. Evet dedi. Ben. Selma ayağa kalktı. Ne istiyorsun dedi. Beni daha fazla incitmek mi? Murat ağlamaya başladı. Hayır dedi. Özür dilemek istiyorum. Annem itiraf etti. Her şey yalandı. Sen hiçbir şey yapmadın. Biz sana çok kötülük ettik. Lütfen bizi affet. Selma sessizce dinledi. İçinde fırtınalar kopuyordu. Söylemek istedikleri çoktu. Öfke, acı, özlem hepsi bir aradaydı. Sonra konuştu. Ben aylardır sokakta yaşıyorum dedi. Aç kaldım. Üşüdüm, ağladım. Ama asla senden nefret etmedim. Çünkü Allah bana sabır verdi. Allah bana yardım etti. Murat yalvardı. Lütfen eve dön dedi. Yusuf seni çok özledi. Annesini soruyor. Ben de seni özledim. Lütfen bize bir şans daha ver. Selma düşündü. Yusuf'umu görebilir miyim dedi. Murat başını salladı. Evet dedi. O senin oğlun. Onun annesine ihtiyacı var. Selma o gün eve döndü. Yusuf onu gördüğünde şaşırdı. Sen kimsin dedi. Selma diz çöktü. Ben senin annenim dedi. Yusuf'un gözleri doldu. Annem mi dedi. Selma sarıldı ona.
Evet oğlum, ben senin annenim. Seni çok özledim. Huriye Hanım oradaydı. Selma'yı gördü. Çok utandı. Selma dedi. Ben çok kötü bir şey yaptım. Sana iftira attım. Seni sokağa attım. Beni affet lütfen. Selma baktı ona. Sizi affedip affetmediğim önemli değil dedi. Siz benden değil, Allah'tan af dileyin. O her şeyi görüyor. O günden sonra hayat değişti. Selma evine döndü. Yusuf'a kavuştu. Murat ona çok iyi davrandı. Huriye Hanım pişmandı. Her gün özür diledi. Ama Selma asla eskisi gibi olamadı. Çünkü yaşadıkları unutulmazdı. Bugün Selma Yusuf'la mutlu ama hala sokakta yaşayan insanlara yardım ediyor. Çünkü o acıyı yaşadı. O yalnızlığı biliyordu. Bu hikayeden ne öğrendik dostlarım? İftira atıp bir insanın hayatını karartmak çok kolay. Allah her şeyi görüyor. Adalet mutlaka yerini buluyor. Siz hiç iftiraya uğradınız mı? Yorumlarda paylaşın. Allah hepimizi temiz kalpli kullarından eylesin. Kimseye haksızlık etmeyelim. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler gönül dostlarım. Bunun gibi hikayeleri dinlemeye devam etmek için kanalımıza abone olabilir, bu videoyu beğenebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Esselamun aleyküm.